İpek şehri Bursa. Yıl bin dokuz yüz elli beş. Dokumacılığı ve dokumalarıyla ünlü Bursa'da geleneği yaşatacak iki yeni tezgah kuruldu. Astar ve saten üretimi için kurulan bu kendi halindeki dokuma tesisi Selahattin Saydam'ın emekleriyle hızla gelişti. Saydam Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş bugün çağdaş entegre tesisleriyle tekstil dünyasında önemli bir yere sahip. Saydam Tekstil on altı bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplam kırk bin metrekarelik bir alana kurduğu tesislerde üretimini gerçekleştiriyor. Katlama, büküm, direkt ve konik çözgü hazırlama, dokuma, kontinu yıkama, jet boyama, overflow boyama, jiger boyama ve apreleme. Bu işlemlerin tümü Saydam'ın entegre tesislerinde yapılmaktadır. Saydam teknolojisini sürekli yeniliyor, kapasitesini arttırıyor. Bugünkü donanımla Saydam'ın yıllık üretim kapasitesi dört buçuk milyon metre. Pek çok tür kumaş üretmekle birlikte Saydam'ın en iddialı olduğu alan asetat dokumadır. Asetat iplikten mamul üretim en kapsamlı olarak Saydam'da gerçekleştiriliyor. Türkiye piyasasında Saydam'ın asetat dokuma ürünlerindeki pazar payı yüzde doksan. Asetat doğal esaslı elyaf. Mükemmel dökümlülüğü ve çekici yumuşak tutumuyla bilinen asetata yapay ipek adı da verilir. Elbiselik kumaşlarda, iç giyimde ve astarlıklarda kullanılır. Saydam, kadın iç ve dış giyimi için günlük ve fantazi kumaşlarla, gelinlik kumaşları ve astarlık kumaşlar üretmektedir. Saydam Tekstil, krep saten, anver saten, bikrep, moskrep, jorjet, fay, grogren, krepon, tafta, maroken ve çeşitli armürlü kumaşlar dokuyor. Saydam Tekstil, gelişmiş katlama, büküm tekniği ve kapasitesiyle krep kumaş üretiminde de çok önemli bir yere sahip. Saydam, her yıl kapasitesini ve makine sayısını arttırıyor. Saydam'da kalite kontrol sistemi, ham maddelerin seçiminden ürün paketlenme ve depolanmasına kadar her aşamada devrededir.
Almanya, Fransa, İtalya, Amerika, Kanada, Belçika, Hollanda, Yunanistan, İsrail. Saydam Tekstil bir uçtan bir uca dünyayı dolaşıyor. Tekstilde Türk kumaşını dünyaya tanıtan marka. Saydam Tekstil.